Biraz sen gerçek bıçaktan korkarsın değil mi?
Beni hala çok iyi tanıyorsun.
Kayra gel bir konuşalım. Eğer çözemezsek zaten bir daha konuşmayız.
Beni çok üzdünüz.
Özür dilerim.
Kusura bakma Kayra, çok özür dilerim.
Sorunlarını çözene kadar konuşurlar. Aradan beş saat geçer.
Barıştık mı?
Barıştık.
Ay gerçekten mi?
Evet öyle ama şimdi Aslan'la konuşmam gerekiyor. Sonra yanınıza gelirim.
Tamam canım.
Tamam bebis. Ay çok mutluyum.
Ben de mutluyum ama bir o kadar da gerçekten hatamız varmış kıza karşı.
Evet kendime çok kızıyorum. Ama neyse gel Kayra'ya daha doğum günü hazırlayacağız.
Tamam.
Efendim Kayra.
Konuşmamız lazım.
Bence de.
Tamam başla.
Kayra, senin baban yıllar önce öldü. Zaten biliyorsun. Benim babam da yıllar önce öldü. Kayra, senin baban benim babamı öldürdü. Ben de senin babanı öldürdüm.
Ne diyorsun sen? Aslan ne dediğinin farkında mısın?
Ha, bir şey daha var. Biz aslında üvey kardeşiz. Deden annen ile babama söz kesmiş aile içinde ama babam öldüğü için evlenemediler. Senin cani baban sırf babam ona bin T L vermediği için öldürdü. Şimdi babanı öldürdüm diye bana sakın kızma.
Aslında ben babamın adına çok özür dilerim. Ben olayı böyle sanmamıştım. Ve bugün benim doğum günüm.
Doğum gününe özel bir sürprizim var.
Part beş.